Asla hesapta olmayan bir şey oldu ve biz Kayseri Galatasaray maçına geldik. Öncelikle neden bu kadar gerginler çok iyi anladım. Çünkü yirmi iki adam aynı kombinle insan içine çıkmışlar. Rengarenk giyinip ayakkabılarına çarm falan taksalar sakinleşecekler. Sonra tam gol oldu diye sevinirken
Oldu da hani daha baş başlamadı.
dedi. Tam bu sefer gol oldu deyip seviniyorum.
Yok ya. Galatasaray attı gol.
Maç başlamadan önce gayet sakin ve nezih olan erkekler maç başlayınca birden Hulk'a dönüştü.
Demedim mi? Bak ortaya açacak, kafayı vuracak, gol olacak demedim mi?
otuz sekizinci dakika diye tüm erkekler fener yaktı. Dakikayı bile unutmayan erkeklerin yıl dönümü, doğum günü gibi özel günleri unutması da ayrı bir ironik. Hayatımda ilk defa maça gittim ve sahaya bir vatandaş indi. üç futbolcuyla selfie çekildikten sonra dayak yedi. Taraftarlar yönetim istifa diye tezahürat edip sahaya koltuk fırlattı. Yönetim de gerçekten istifa etti. Aslında benim ayağım da uğurluydu. Neden böyle oldu anlamadım. Neyse biz aşkla kazandık.